Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz kanalıma biraz şimdi geldi. Bugün sizlerle kar vlog üçü çekiyoruz. Ama hava öyle böyle değil arkadaşlar. Evet, şimdi birazdan kapıyı açıyorum. Hatta açayım şöyle. İşte arkadaşlar dışarısı böyle. Kar da yağmaya devam ediyor. Dışarısı bembeyaz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şu an bizim mahalle böyle. Bir saniye. Buralarda böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an tünel felaket. İlerleri de felaket. Bizim mahalle daha da felaket. Arkadaşlar felaket yağdığı için biraz çekimlerde zorlanıyorum. Ama böyle yani. Bir saniye. Şöyle alttan alırsam etraf bembeyaz. Bir de böyle alırsam daha da beyaz. Şu an bembeyaz oldum arkadaşlar. <laughs> Yalnız etraf fena. Bir sürü kayıp var. Arkadaşlar son kez gösteriyorum. Buralar böyle bembeyaz. Hala da kar yağıyor. Hasta olmazsak iyidir. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Yarın da eğer böyle olursa meydanı göstereceğim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bembeyaz. Maskeyi aç ya. Ya ananın. Evet arkadaşlar. Bembeyaz oldum, yukarı çıkıyorum. Dondum şu an. Bakkala çıktım ama. Vallahi dondum yani. Oh. Bunları kapıya bırakınca kaydı bitireceğiz. Kafam mafam falan. Şöyle daha göstereyim. Hava çok soğuk. Ah. Yarın devam ederiz. Vallahi bırakacağım. Bir dakika bırakacağım. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip like etmeyi, like atmayı unutmayın.
Feeling like Keith No Shrooms in my dressing room.